Merhaba bir B sınıfı. Çocuklar biliyorsunuz sizinle e, kısıtlı süre içerisinde sınıfta durabiliyorum sadece. E, onun için bu tarz videolarla annenize, babanıza ve sizlere yardımcı olmak istiyorum. E, şunu söyleyeyim, bak bugün ders yaptık, koştura koştura eve geldim. Hemen biraz dinlendim, sonra koştura koştura kırtasiyeye gittim, çıktı aldım. Ondan sonra size bir takım şeyler hazırladım. Bu E sesini artık oturtmamız lazım çünkü e, Perşembe ve Cuma günü küçük E sesine geçeceğiz çocuklar. Bu büyük E sesini bir şekilde bitirelim artık. Şimdi zaten E sesiyle ilgili animasyonu izlemiştik. E sesini görmüştük. Yalnız yine bir ufak bir hatırlatma yapacağım. Size böyle şeyler hazırladım. Demiş ki aşağıdaki varlıkların isimlerini söyleyelim. Çocuklar bu bir ev, biliyorsunuz zaten. Ev. E sesiyle başlar. Ev. E. E sesi. Annemiz bebekleri uyuturkenki çıkardığı ses. E, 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 E. Bu da bir elbise. Bunun içinde de E sesi var. Hem başında hem de sonunda var. Uzatarak söylediğim zaman zaten duyacaksınız. Elbise. Hem başında duyuyorum hem de sonunda duyuyorum. Elbise. Hem başında hem sonunda. Bu bir kelebek. Kelebekte tam tamına üç tane E var çocuklar. Kelebek. Ama fark ettiniz mi? Ağzından ilk çıkan ses E değil. K sesi. K, K, L, B, K. Sonda çıkan ses de K sesi. Demek oluyor ki o zaman bu üç tane E sesi ortasında. Kelebek. Bu da bir deve. Çocuklar bakın. Deveden, deve derken ağzından çıkan ilk ses D. D. Deve. Deve. Demek ki E sesi başta değil. Uzatıyorum. Deve. Bir tane en sonda duydum. Deve. Bir de ortada var. Deve. Bu bütün varlıklarda E sesi vardı. Şimdi demiş ki adı E sesi ile başlayan görselleri işaretleyelim. Tamam, işaretleyelim, inceleyelim, uzatalım. Ekmek. Ekmek. E. Ekmek. Evet, E sesiyle başlıyor galiba. O zaman bunu işaretliyorum. Şöyle bir çarpı attım. Top. Top. Top derken ağzından E sesi çıkmadığı için bunda E sesi yoktur. O zaman işaretlemiyorum. E, tek. Etek derken ağzından çıkan ilk ses E. E, tek. E, tek. Hem başında var hem de ortasında var. O zaman işaretliyorum. E sesiyle başlayanları işaretliyorum çünkü. Bu bir et. Hmm, ne kadar güzel olur şimdi. Et. Et. E. E. E sesiyle başladığına göre o zaman işaretliyorum. Çünkü benden E sesiyle başlayanları işaretlememi söylemişti. Gözlük.
Gözlük, gözlük. Çocuklar bunda bir E sesi yok. O zaman işaretlemiyorum. Geldim büyük E'ye. Zaten kuralını öğrenmiştik. Her zaman için önce yukarıdan aşağıya elimi kaldırdım. Üst taraf, orta taraf, alt taraf. Yukarıdan aşağıya, üst taraf, orta taraf, alt taraf. Yukarıdan aşağıya, üst taraf, orta taraf, alt taraf. Bir tane buraya ben kendim yapayım. Yukarıdan aşağı çizgimi çektim. Üst taraf maviye, kırmızının tam üstünde, diğer kırmızının tam üstünde. E. Aynı şekilde yukarıdan aşağıya, üst taraf, orta taraf, alt taraf. Yukarıdan aşağıya, üst taraf, orta taraf, alt taraf. Yukarıdan aşağıya çizgimi çektim. Üst taraf, orta taraf, alt taraf. Bir tane de kendim yapayım. Yukarıdan aşağıya çizgimi çektim. Üst taraf, orta taraf, alt taraf. Zaten bu çizgilerin amacı bize yardımcı olmak. O yüzden varlar. Tam çizgilerin üstünden yaptım fark ettiyseniz. Emzik, E, emzik, E sesiyle başlar. Elma, bugün beslenme saatinde vardı. Elma, E sesiyle başlar. Şimdi gelelim bu çalışmaya. Demiş ki E sesiyle başlayan varlıkları işaretleyin. Bakın içinde E olanlardan bahsetmiyor. E sesiyle başlayanları işaretleyeceğiz. Okey. E, şek. E, şek. Ağzımdan çıkan ilk ses E olduğuna göre demek ki bu E sesiyle başlar. İşaretledim. Tavşan. Tavşan. Tavşanda E sesi yok. Çünkü ağzından çıkan herhangi bir E sesi yok. Kedi. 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 A, evet E sesi var. Ama adı E sesiyle başlayan varlıkları işaretleyin dediği için kedi işaretlemeyeceğim. Şayet bana içinde E sesi olanları işaretleyin demiş olsaydı kedi işaretlerdim. Ama E sesiyle başlayanları işaretleyeceğim için kedi işaretlemiyorum. Alt kısma geçtim. Şapka, şapka. Ağzımdan E sesi çıkmadığı için olmaz. Eldiven, eldiven. E sesiyle başlar. E, eldiven. Hatta ortasında da var. Eldiven. O zaman işaretliyorum bunu. Çizme, çizme. E sesini duydun ama sonda olduğu için işaretlemiyorum bunu da. Çizme. Sonda olduğu için işaretlemiyorum. Şayet başında olmuş olsaydı o zaman işaretlerdim. Şemsiye, şemsiye, E. En sonda olduğu için işaretlemiyorum bunu da çünkü en başında olması gerekiyordu.
Bu nedir? Ayakkabı. Ayakkabı. Ayakkabı derken ağzından zaten E sesi çıkmadığı için işaretleme mümkün değil. Etek. E, tek. E, tek. Evet, başında E sesini duydum. E, tek. Hatta ortasında da var ama başında olduğu için işaretliyorum. Etek. Evet, geldim alt tarafa. Elma. Elma. Zaten direkt E sesini duydun en başta. Hemen işaretliyorum. Bu nedir? Şeftali. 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 Evet, E var ama başında değil. O zaman işaretlemeyeceğim. Vişne. Vişne. E sesini duydum. Sonunda ağzından en son çıkan ses E sesi. Vişne. Ama başında olmadığı için bunu da işaretlemiyorum. Aferin size. Geçtim bunu da. Şimdi demiş ki kızların balonlarına küçük E sesini yazalım. Galiba erkeklerin de adlarına E sesini yazalım. Şimdi ben bu çalışmayı niye koydum? Şundan koydum çocuklar. Perşembe ve Cuma gününe hazırlık olsun. Sizleri küçük E'ye hazırlamak istiyorum çünkü yavaş yavaş aynı zamanda. Bu bir kız olduğu için o zaman buraya bir küçük E yapmak zorundayım. Küçük E. Bakın şimdi. Önce bir kısa çizgi. Sonra üst tarafa doğru yuvarladım. E. Bu bir erkek çocuğu. O zaman bir hamle yana yana yana. E. Büyük E. Bu bir kız çocuğu. Küçük E yaparken önce kısa bir çizgiyi, sonra yukarı doğru şöyle tombil, tombul bir yuvarlak yaptım. Aynı şekilde burada. Kız çocuğu bu galiba. O zaman yapmam gereken şey önce kısa bir çizgi, durdum. Sonra tombul bir yuvarlak geriye doğru saat yönünün tersinde E. Fark ettiniz mi? Önceki yaptırdığım çizgi çalışmaları hep bunlar içindi. Küçük E ve büyük E içindi. Erkek çocuğu, o zaman yukarıdan aşağı bir çizgi, büyük E yapacağım. bir, iki, üç. Bu bir kız çocuğu. O zaman kısa bir çizgi. Sonra yukarı doğru tombul bir yuvarlak yaptım. E. Bu da bir kız çocuğu. O zaman önce bir kısa çizgi. Ondan sonra yukarı doğru tombul bir yuvarlak yaptım. E. Geriye doğru yapıyorum. Erkek çocuğu olduğu için büyük E yapmak zorundayım. Hop hop hop. Bu zaten sizin için kolay. Kız çocuğu küçük E. Kısa bir çizgi. Yukarı doğru tombul bir E yaptım. Erkek çocuğu gözlüğü de var. Yukarıdan aşağı bir çizgi. Hop hop hop. Sınıfımızda hiç gözlüklü öğrenci yok çocuklar. Dikkatimi çekti. Bu da bir erkek çocuğu. Yukarıdan aşağı bir çizgi. bir, iki, üç. E. Kız çocuğu. O zaman küçük E yapmak zorundayım. Kısa bir çizgi ve geriye doğru böyle tombul bir E. Tamam.
Amacım size hazırlıktı Perşembe ve Cuma'ya. Demiş ki adında E sesi olan varlıkları işaretleyelim. Süper. Artık bunları zaten biliyoruz. Uzatarak söylüyorum. Eğer E sesini duyuyorsam işaretleyeceğim. Aslan, aslan, aslan. Hiçbir şekilde E sesini duymadım. O zaman işaretlemeyeceğim. Asker. Asker hazır ol. Asker. Asker. E sesini duydum. O zaman işaretliyorum. At. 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 Ağzından E sesi çıkmadı. O zaman işaretlemeyeceğim bunu. Güneş. E. Güneş. E sesini duydum. Hemen işaretliyorum o zaman. Çanta. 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 E sesi yok. Yok çünkü ağzından çıkmadı. Çiçek. Bunu da duydum. E sesini duydum. Ortasında. Çiçek. İşaretledim. Kelebek. Zaten artık ezberlemişsinizdir bunu. Üç tane var. K, L, bek. İşaret koydum. Arı. Vız vız arı. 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 Yok. Bisiklet. Bisiklet. Çocuklar ben her akşam gece saat on on bir gibi ışıklandırılarak tabii bisiklet sürüyorum. Spor yapmak yapmaya çalışıyorum. Bisiklet. Uzattım. E sesini de duydum. Bisiklet. İşaretledim. Burada geçtim. Aa, küçük E. Demiş ki bakın küçük E'nin kuralı. Çocuklar iki hamle. Önce bir düz çizgi. Sonra geriye doğru yuvarla. Tamam. Sizin için kızımın boya kalemini getirdim. Önce bir düz çizgi. Sonra geriye doğru yuvarla. E. Küçük E'lerin küçük E harfinin olduğu bölümleri boya demiş. Ben hemen hızlı hızlı boyayacağım, tamam mı? E. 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 Çocuklar yazılar birçok şekilde olabilir. Bunları zaten size öğreteceğim daha sonra. Gazete küpürlerinden çalışma da yapacağız. E. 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 Aa. Kocaman bir E çıktı zaten çocuklar. Bunu da hallettik. Gelelim buraya. Küçük E. Bakın çocuklar görüyor musunuz? Bu sefer yazı defterimizin şu ortadaki o renkli bölüm var ya, sadece orayı kullanacağız. Tam ortasına düz bir çizgi ki size yaptırmıştım çizgi çalışmalarında. Sonra geriye doğru tombul bir yuvarlak. E. Önce düz bir çizgi, elimi kaldırdım. Sonra geriye doğru E. Düz bir çizgi, sonra geriye doğru tombul bir yuvarlak. E. Önce düz bir çizgi, sonra geriye doğru tombul bir yuvarlak. E. Şuraya yapayım. Kamera daha iyi göründüğü için kameradan şöyle. Önce düz bir çizgi, sonra geriye doğru tombul bir yuvarlak. E.
Önce düz bir çizgi. Elimi kaldırdım. Sonra geriye doğru. Tombul bir yuvarlak. Zaten eliniz alıştıktan sonra şöyle yapacaksınız. Hop hop yuvarla. Düz çizgi geriye doğru yuvarla. Düz çizgi geriye doğru yuvarla. Çocuklar size bir daha söylüyorum. Okuldan geldim, yorgundum, biraz dinlendim, koştur koştur kırtasiyeye gittim, bunları çıkardım çünkü henüz yazıcımız daha çalışmadığı için ee, yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra telefondan çekmeye çalışıyorum. Sizin için uğraşıyorum çocuklar. Ne olursunuz annenizin, babanızın sözünü dinleyin. Onlar ne diyorsa benim için yapıyorlar zaten. Hepinizi öpüyorum. Şuraya bir tane son bir E daha yapacağım. Şuradan düz bir çizgi, geriye doğru tombul bir yuvarlak. E. Çocuklar, lütfen, lütfen, lütfen dediklerimi yapın. Annenizin dediklerini yapın. Çalışalım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Ee, eğer beni mutlu ederseniz ben de sizi mutlu ederim. Söz. Hepinizi öpüyorum bir B sınıfı. Bay bay.